Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çilekli şapka toka modelinin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold iplikleri. Tığımda bir altmış milim arkadaşlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacak. Dilerseniz başlayalım. Sihirli halkamızı oluşturalım. Bir zincirle sabitleyelim ipimizi. bir, iki zincir çekelim, ipliğimizi alalım. on dört adet ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. Trabzana bir kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Hemen sık iğne yapacağım arkadaşlar. Olduğu yere, aynı yere sık iğne yapıyorum. on dört tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sık iğne yaptım. İkinci sırama geçiyorum. Arkadaşlar toplamda dört sıra sık iğne yapacağız. Bir tanesini yaptım, bir sırasını yaptım. üç sıra daha sık iğne yapacağım. on dört sıra sık iğnemi pardon koruyarak üç sıra daha öreceğim. Devam edelim bu şekilde. iki sıramı tamamladım. Üçüncü sırama geçiyorum.
Üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi yine dördüncü sırama geçiyorum. Şöyle bir kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Ve on dört sık iğnemi tamamlayacağım. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Son sık iğnemi yapıyorum şimdi. Yine bir kaydırma yapacağım. Şimdi diğer sırama geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçtim. Bu sırada arkadaşlar her bir yuvaya iki adet sık iğne yapacağız. Sıra sonunda yirmi sekiz adet sık iğnemiz olmuş olacak. Sıramı tamamladım. Her bir yuvayı çift battım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Diğer sırama geçeceğim şimdi. Son sık iğnelerimi yapıyorum. Kaydırmamı yaptım. Şimdi arkadaşlar burada bir, iki zincir çektim. İpliğimi aldım. Pardon, üç zincir çekelim arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Sık ipliğimi aldım. iki tane. Pardon, üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle bir sayıyorum, iki sayıyorum, üçüncüye kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, aynı yuvayı arkadaşlar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bir, iki sayıyorum. Üçüncüye kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç ve aynı yuvaya üç adet ikili trabzan yapıyorum.
Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şapkamız oldukça kolay, çabuk biten bir model. Gayet de şık olacak. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Şöyle sayıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şapkamızı tamamladık. Şimdi beyaz ipliğimi alıyorum. Öncelikle zincirini gidelim şuradan. Daha sonra da çileklerini yapacağız. Arkadaşlar, şu bitiş noktasından yine dört sıra sık iğne yapmıştık. on dört e, sık iğnemiz vardı. dört sıra örmüştük. Daha sonra çift örmüştük. Çift ördüğümüzün dibine batacağız arkadaşlar. Son on dört sık iğne ile çift ördüğümüz sık iğnenin hemen orta yerine batıyorum. Şöyle zincir çektim. Şöyle arkadaşlar bakın. Kaydırma yaparak ilerleyeceğim.
Sonuna geldim. İlmeğimi çıkarıyorum. Buradan ilmeğimi alacağım. Aşağıya doğru alttan çekiyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şapkamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kirazlarımızı yapacağız. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpliğimi aldım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Kapattım. Bir zincir daha çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Şurayı da arkadaşlar şöyle hafiften çekeceğim. Buradan ipi alıyorum. Bir tane zincir yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekelim. Sıkılayalım. Bunu da nereye arkası yapacaksınız arkadaşlar, oraya doğru alalım şöyle. Arka tarafına doğru ipleri alalım. Şunu da alalım aynı şekilde. Evet. Şimdi sökülmeyecek şekilde, sizi zora sokmayacak şekilde ipleri kısaltalım. Şöyle kısalttım. Bunları yapıştıracağız zaten arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Yeşil ipliğimi alacağım şimdi. Şuradan arkadaşlar şöyle giriyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir zincir çektim. Tam ortasından giriyorum. Şöyle tam ortasından girdim. Yine bir zincir çektim. Bir de sonundan giriyorum arkadaşlar. Sonundan giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi üçünü birlikte çektim. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Evet. Şimdi şu ipleri de yine aynı şekilde arkaya doğru alalım. Yapıştırırken bizi uğraştırmasın diye. Şöyle birazcık da kısaltalım. Arkadaşlar bundan, bu bizim çileğimiz oldu. Bundan üç tane ben şapka yapıştıracağım. üç tane daha, pardon iki tane daha yapalım aynısından. Arkadaşlar üç tane yaptım ben. Şimdi bunu şunların arkalarını arkadaşlar şöyle silikon sıkıyorum. Birazcık bunu böyle kapatacağım. Çok az. Şöyle. Arkadaşlar benim ellerim iyi mi kötü mü bilmiyorum ama e, sıcağa biraz dayanıklı. O yüzden siz yaparken biraz daha dikkat edin. Çok fazla etkilenmiyor benim silikondan. Silikonun sıcaklığından. Şöyle yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu şekilde birazcık birazcık sıkıştırıyorum şöyle. Çilekler bu şekilde tamamlandı. Şimdi şapkamı yapıştıracağım. Arkadaşlar dilerseniz şapkaya bu şekilde minnak bir kelebek yapabilirsiniz. Şöyle, tabii bunu farklı renkte yaparsınız. Şöyle arkadaşlar, bu da gayet şık durur. Bunun yapılışını da göstereyim arkadaşlar size. Ben göstereyim arkadaşlar. Çok basit zaten. Şöyle bir sihirli halkamı oluşturuyorum. Bir zincirle sabitliyorum. İki zincir çekiyorum arkadaşlar. İpliğimi alıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir iki zincir çektim. Kaydırma yaptım. Bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpliğimi aldım. İki tane üçlü trabzan yapacağım. Bir, sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanın başına bir kaydırma yapacağım. İpliğimi alıyorum. Bir tane daha arkadaşlar. Üçlü trabzan yapıyorum. Yani küçük kanatta bir tane yaptım. Büyük kanatta iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Bir tane kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
İpliğimi aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kaydırma yapıyorum. Yine bir tane daha üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Şimdi küçük kanadı yapacağız. Bir tane ikili trabzan, iki zincir ve bir tane kaydırma. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu farklı çiçeklerde de kullanabilirsiniz aslında. Üzerlerine yerleştirebilirsiniz. Şöyle halkayı sıkıştıralım. Sonra buradan saracağız. Şöyle. Şöyle sarayım. Bununla arkadan bağlayalım. Bir defa sarmamız yeterli. Çünkü bir de simli iplikle sarıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Simli iple bir de böyle tohumumuz varsa kullanırsanız tamamlamış olur arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık oluyor böyle de. Evet, şimdi biz çileklerimizi yerleştirelim. Böyle bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Minnak sür. Şöyle minnaktan sürelim. Tam dikiş yerine, şu bitiş yerine arkadaşlar koyuyorum. Şöyle elimle bakın şöyle büzerek koyuyorum. Şöyle. Böyle minnaklaştırdım. Diğerini de alalım. Yanına hemen şöyle büzüyorum arkadaşlar. Bakın. Yanına şöyle. Şimdi çıt çıt tokayı yapıştıracağım. Yapıştırmadan önce içine biraz elyaf koyuyorum. Şöyle bir miktar. E, kendiniz onu ayarlarsınız arkadaşlar. Şöyle biraz dik dursun. Yeterli. Şöyle biraz şapkanın içine koyuyorum.
Çok az fazla oldu galiba. Şimdi bunun ağzını da şöyle bir keçeyle kapatacağım. Daha önceden şunu içeri almam gerekiyor tabi. Şöyle içeri alalım. Bu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra da çıt çıt tokaya yapıştıracağım. Arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Çıt çıt tokamın da etrafını yirmi bir tarafa yirmi bir tarafa olmak üzere toplamda kırk adet sık iğne yaptım. Üzerine iki zincir çektim. Bir, bir sık iğne atladım. Diğerini kaydırma yaptım. Klasik çıt çıt toka örme metoduyla e, tamamladım tokamı arkadaşlar. Daha önceden de bu tokamı yapmıştım. Gerçekten çok şık oldular arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.